Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahihi ecmain. İslam bir hayat nizamıdır. İslam sadece evde, camide, medresede, tekkede zikir yapmak ve ibadet etmek değildir. Sosyal ve ekonomik alandan tutun da eğitim, ticaret, aile, hukuk, iş hayatı, devlet yönetimine kadar hayatımızın her alanında uygulanması zorunlu bir nizamdır. Güneşi, ayı, yıldızları, galaksileri, dünyayı, cinleri, hayvanları, bitkileri, kısacası gökler ile yer arasında bulunan her şeyi bir ölçüye göre yaratan ve her birine sorumluluklar yükleyen Yüce Allah insanı da boş yere yaratmadı ve başıboş da bırakmadı. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi elli altıncı ayet. İnsanın yaratılış gayesi tevhid, tevhid ise Allah'a Celle Celaluhu kulluk etmek ve onun ibadete birletmek, birlemektir. Kişinin namaz, oruç, kurban gibi ibadetlerini yalnızca Allah'a Celle Celaluhu yapması ve bir bütün olarak hayatı Allah'ın şeriatına göre düzenlemesi, yalnızca onun yasa ve kanunlarına boyun eğmesidir. İslam hayatımızın her alanında yaşamamız gereken göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu katında geçerli olan dindir. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz altı günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü ısrarla kovalayan geceyle örter, güneş, ay ve yıldızları emrine amade kılıp boyun eğdirendir. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Araf suresi elli dördüncü ayet. Sizin onu bırakıp da ibadet ettikleriniz ancak sizin ve babalarınızın koyduğu, Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği bir takım isimlerdir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. O kendisinden başkasına kulluk, ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yusuf suresi kırkıncı ayet. Hükmün, yasanın, kanun yapmanın yalnızca Allah'a Celle Celaluhu ait olduğuna inanmak ve buna göre yaşamak bir lüks değil, İslam inancının olmazsa olmaz esaslarındandır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.